Evet bakın kar var, göstereyim. Bir dakika, yine basamıyorum eldivenden dolayı. Heh. Bakın kar yağdı. Burada çok fazla kar var. Belki dizimize kadar falan. Çok merak ediyorum. Oynayacağız. Yağız'ın üstüne direkt atacağım çıktığında. Yağız bunları duymamış ol. Ee, çok güzel kar var.
Bayağı çoğalmış.
Evet, çok güzel. Sonunda kar gördüm. O yüzden çok mutluyum. Okula da geldik zaten. Karlar diyarı mübarek. Çok güzel. Kapatamıyorum eldivenleri. Aa, gel buraya gel. Dur bekle giysin. Çok güzel.
Bence eldivenden çıkar ondan sonra.
Ay. Çok soğuk. İyi. Dur bekle. Hadi. Hızlı ol.
Ya ne yapıyorsun?
Sera abla.
Günaydın.
Allah düşüyordum.
Canım.
İyiyim lütfen. İyi.
Günaydın.
İyi. Kafama mı atılır? <laughs> Arabaya at.
Bana yok, bana yok.
Ya Yağız'ı atamıyorum. Ay düşüyor. İçime girdi ya.
Ayağım koltuklara giriyor. Dikkat
Biliyorum.
Bekle şu maskeyi.
Bir tane tutturamadım ya. Sabahtan beri atıyorum. Bir tane tutmadı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benimkiler birleşmiyor ki.
Biraz daha sert yapman lazım. Aa çok soğuk ama.
Bir de kar ha. Demek ki de kar ha. Demek
Ne yapıyor ya?
Ay çok soğuk. Ellerim dondu. Demek sen de geldin ha.
Arabaya da atıyor ya.
Sera kaçıyor, Sera kaçıyor.
Gene kaçıyor, kovalayın.
Selam da gitti. Elleri olsaydı. Gel buraya. Gel buraya.
İki yok. Atamıyorum ki.
Abi çok soğuk.
Hayır, düşüyorum.
Leyla abla çok soğuk.
Gel buraya gel civciv.
Tabii senin o işi sağlam.
Civciv.
Al.
Kom elime yapacağım.
O halde.
Böyle götüme bir şey girdi.
Eldivenim olsaydı siz görürdünüz.
Geçin bakayım şöyle.
Kaçabilir miyiz acaba?
Bir tane eldiveni bana versene ya.
Geç bakayım maske şöyle iki dakika.
İsterseniz anneler de gelin.
Siz, siz çekiliriz, biz çekiliriz.
Çocuklar sonra biz. Bir, iki. Maymunsunuz ya gerçekten.
Buradayız, buradayız, buradayız. Tamam.
Ben, ben de istiyorum, ben de.
Aa, kapımı koydu bile.
Yapmayın. Ben de, ben de, ben de, ben de.
Ben eldivenim olmasa da baş ederim
Evet, bir daha poz alalım.
Şimdi biz çekiyoruz.
size. Ay ellerim dondu, edemiyorum ki.
Beraber. Kare efekti. Kare efekti.
Ben hemen koymak istiyorum ama da atar mısınız?
Tabii ki de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben çok hazırlıklıyım.
Ay
Oğlum kolum çok büyük geldi. Yüzüme kaçtı.
Sen gözükmüyorsun ki. Gözün nerede?
Demek siz benim eldiven bulamayacağımı düşündünüz.
Eyvah.
Ana.
Yüzüme kaçtı. Ne ya? Ha. Kafana yapma. Kafanı yapma. Aa, sandın. Önümü düz görmüyorum.
Deniz, kaçtığını mı sanıyorsun?
Aa.
Ay, tamam hazırım. Atın.
Selamlayla ben. Siz de ikiniz
Evet, hadi Leya.
Geçelim mi?
İyi tamam, hadi bakalım.
Bizde Yaman abi var. Değil mi Yaman abi?
Ben, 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 ben yokum, ben yokum. <laughs> Savaş adil koşullarda olsun.
Aa, öyle mi?
Öyle. Kaç. Popona. Ben yandan olur atmaz atıyorum.
Oğlum burada çarşı pazar karıştı.
Aa! Yine içime girdi.
Aha tamam ateş ama yanlış.
Popomdan vurdum.
Yok ama eller dönüyor, çok soğuk. Ah.
Ben de üşüyen masum kameraman.
Deniz sana.
Oh.
Bence Deniz'i kardan adam yapalım.
Olur.
Ya, ne oldu? Bir şey soracağım.
Üşüdük ya, üşüdük.
Bu yaşta bu kadarmış.
Değil mi?
Ah ya Lea hep kime giriyor.
Evet bence de. Yeter.
Ah!
Yeter tamam.
Teşekkür ederim eldivenler için. Size de oyun için.
Teşekkür ederim. Hadi bence artık tamam. Değil mi?
Gel al. Ayaklarına bak. Diyorum. Defne yok. Niye öyle şeyler yapıyorsun çocuğum? Üç kız artı iki erkek. Artı.
Kanka attığın hiçbiri gelmiyor onlara ama.
İşte. Ya ben eldivenden dolayı mı atamıyorum? Niye?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ya saçım önüme geliyor ama.
Benim de geliyor.
Abi hala bana
Ben size karla oynamayın demedim mi? Lan! Beni başlatmayın, beni başlatmayın. Bak gelirim birazdan. Öyle giriştim bak.
Yapmaya çalışıyorum.
Evet böylece Neşi kovuldu.
Saç kostümden sonra kartopu
Allah.
Neşi kovuldu.
yasak, haberiniz olsun. Bize bak kocaman almış.
At yavrum.
Çağ nasıl pedal? Seni kartopuyla boğarım çocuğum.
Şöyle çekeyim.
Başıma girdi.
Efendim.
Böyle. Alırsın böyle.
Oo Deniz.
Yok.
Defne.
Kardan adam oldu.
Karla oynuyoruz. Niye demiyorsun?
Ya saçıma süper alıyor bu kız.
Olma. İki dakikada komple kara bitirdim. Hadi gerçekten ya.
Oo. Oo, yüzünü yapma, yüzünü yapma.
Tamam gel buraya. Gel.
Yeter yavrum.
Aa, aa.
Sonra gel.
Yapma yapma ya.
Aa, çocuğum.
Yazıktır, günahtır çocuğa.
Yüzüne geldi. Islanmıyorsun değil mi? Nerede?
El kadar çocuğu araya alın.
Güvencisi oldu. Güvencisi oldu. Ne oluyor lan?
Oğlum yeter bak oğlum.
Bana da senin eldiven. Hayır, beni Hadi.
Bunlar birleşmiyor. Benden dolayı mı?
Hayır, benden dolayı. Ya şey, benim dolayı.
Benden dolayı.
Benden dolayı.
Geri çek.
Şu soğuğu hissedelim.
Ne bileyim.
Geri çek.
Kapatabilir misiniz?
Oha, olmuyor anne. Yardım et.
Olmuyor. Olmuyor.
Ah.
Bak.